Zaten siz de tanıyorsunuz avukat hanımı. Konuşmak da istemiyor. Bir davadan çekilme kararı tehditten olabilir. O suçun tiksindiriciliğinden olabilir. Özel sebepten pek sanmıyorum olacağını. Nedir durum?
Enver Aysever, ben dosyayı aldıktan ikinci günde avukat hanımla görüştük, Seda Tuğrul'la görüştük. Çünkü Türkiye'nin konuştuğu bir olayda bir kadın avukatın böylesi bir olayda bir şüpheli savunması tabii ki tartışmalara neden oldu. Kendisine sordum neden hani kabul ettin? Bana anlattığı bilgiler inandırıcı geldi demişti ilk etapta. Yani Salim amca Salim Güran'ın olayı işlemediği yönünde bir hissiyat kendisine geliştiğini söyledi. Ancak daha sonra olayla ilgili bir takım biliyorsunuz gelişmeler oldu. Nevzat Bahtiyar'ın bir takım itirafları oldu. Bu anlamda bir kez daha bu kararını gözden geçirdi avukat Seda. Dolayısıyla dosyadan çekilme kararı aldı. Ancak dosyadan çekilmeden önce Salim Güran'la son kez bir görüşme yaptı. O görüşmeyle ilgili de dilerseniz bir iki ayrıntı vermek istiyorum.
Çok önemli, evet.
Salim Güran avukata verdiği ifadesinde kesinlikle Narin cinayetiyle bir ilgisinin olmadığını, Nevzat Bahtiyar'ın kendisine iftira attığını, kendisinin olay saatinde orada olmadığını, iki şahidinin olduğunu iddia etti. Bu da gerçekten çok ilginç bir durum. Dolayısıyla az önce de söylediğim gibi dosyanın bu aşamada nereye gideceğini hepimiz merak ediyoruz. Çünkü savcılık
O zaman avukat hanımın o zaman ayrılması için bir sebep yok ki. Adaletin tecelli etmesi için Salim Bey'e eğer inansaydı devam ederdi herhalde. Yani şöyle bir tablo var. Şimdi oradan devam edersek bir itirafçı çıktı ortaya. Belli ki bu organize bir suça dönüştüğü zaman ve aynı zamanda bu işin boyutları açığa çıktığında müebbet, ağırlaştırılmış müebbet riski de arttığı zaman işte itirafçılık vesaire gibi bir yerden yırtar mıyım diye düşünüyorlar herhalde. Ama ailenin bir karar almış olduğunu söylüyorsunuz. O da çok önemli. Ailenin aldığı karar demek bölgede başka bir kuşku doğuruyor. Buradan yürürsek önce itirafçıyı nereye koymamız gerekiyor? İkincisi ve tabii en önemli mesele bugün mahkemeye sevk edilecekler. Oradan muhtemelen tutuklamalar da olacak ve iş daha dallanıp budaklanacak diye de düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Enver Aysever, en somut dosyadaki gelişme itirafçının olayı kabul etmesi, amca Narin Salim Güran'dan çuval içerisinde Narin'in bedenini aldığını ve defnettiği şeklinde bildiğiniz üzere bir takım ifadeleri vardı. Yani burada suçunu kabul eden, Narin'i gömdüğünü söyleyen biri var. Yani şu an dosyada en azından en somut delil olarak Nevzat Bahtiyar'ın ifadeleri var. Kendisi dolayısıyla bu suçu en azından gömme suçunu iştirak ettiğini itiraf ediyor. Tabii ki hani bu olayın arka planda Nevzat hangi aşamada, işte amca Salim Güran hangi aşamada, amca Salim Güran'ın işte köyde söz sahibi olduğu, en son karar ve mercisindeki kişi olduğu söyleniyor. Dolayısıyla işte ikisinin bir araya gelme şekli, amca Salim ile Nevzat Bahtiyar'ın işte efendim bana selektör yaptığı yolda karşılaştık. Çok ciddi biliyorsunuz o ifadelerde de ciddi çelişkiler var. Yani dosyada şu net, yani amca Salim Güran'ın sessiz kalması, dün az önce de söyledim, yaptığımız bir takım görüşmelerde amca Salim Güran'ın işte bu Nevzat Bahtiyar'ın özellikle ifadeleri vardı. İşte biliyorsunuz az önce söyledim, işte kendisi bana 200.000 TL para verdi, ben onun için yaptım falan. Akabinde iddiaları reddetti. Az önce de dile getirmiştim bunu. Ancak savcılık makamları amca Salim Güran'ın bu şekilde sessiz kalışının nasıl söyleyeyim bunu, nasıl ifade etmek lazım? Normal görmüyor Enver Aysever. Yani suçsuz olan bir amca kıyamet koparması lazım. Ben burada suçsuz yere yatıyorum demesi lazımdı. Ancak bugüne kadar amca Salim Güran'ın bu yönlü bir talebinin olmadığını öğrendik dünkü görüşmelerimizde. Bu da çok önemli bir ayrıntı. Yani siz suçsuz olsanız en azından bununla ilgili cezaevi savcısını ya da ilgili oradaki yetkilileri çağırırsınız. Ben işte bu olayla ilgili asla bir bilgim yok, dahilim yok şeklinde bir talepte, bir isyanda bulunurdu. Ama bu yaklaşık bir haftalık, 10 günlük biliyorsunuz bir tutukluluk süresi var. Bugüne kadar amca Salim Güran'ın en ufak bir itirazının olmadığı, yani bir nevi sessiz bir şekilde bu olayı izliyor. Dolayısıyla bu da akıllara şeyi getiriyor. Yani bir şekilde bu işin bir yerinde duruyor. Ama neresinde duruyor? Tabii ki onu dile getirmek biraz güç.
Ben bunu şöyle yorumluyorum. Amca sanıldığından daha önemli bir pozisyonda. Yani suçlu olup olmamasından daha önemli bir pozisyonda. Çünkü okuduğum her yerde amcanın bölgedeki en önemli kanaat önderi olduğu, dolayısıyla işte aile üzerinde de köy üzerinde de böyle bir etkisi olduğu falan söyleniyor. Muhtemelen alınan kararın bir parçası amcanın da sessiz kalması, biliyorsun. Benden daha iyi biliyorsunuz. Mahkemeye çıkmak bu işin esas aşaması. Yani sorguyu geçip sorguda söylenenleri mahkemede inkar eden çok oluyor. O yüzden bugünkü tablo önemli. Ama burada başka bir şey oldu.
Kısacık bir video var. Siz biliyorsunuz ama izleyicilerimiz bilmiyor olabilir. 2007'de aynı derede bir başka çocuğun da başına aynı durumun geldiğiyle ilgili. Onu kısaca izlettireceğim İlyas. O konudaki bilgileriniz çok önemli. Çünkü bana göre bu kadar tesadüf olmaz dedirtecek bir tablo. Ali, o videoyu verir misin? İlyas'la birlikte izleyelim.
7-9-2007 tarihinde benim de çocuğum kayboldu ve Narin'in bulunduğu bölgede benim çocuğum da aynı bölgede bulundu. Ve biz bütün aramalarıma rağmen ne Adalet Bakanı, ne İçişleri Bakanı, ne Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, ne de Başbakan Erdoğan ve Cumhuriyet Başsavcılarına herhangi bir şey talep alamadım.
Kaybolduktan kaç gün sonra bulundu?
19 gün sonra 7-9-2007'de kayboldu. 25-9-2007'de bulundu. Arada kısacası 18-19.
Yani aynı bölgede,
aynı Narin'in bulunduğu bölgede, aynı bölgede ve turistik tutanaklarda her şeyde belliydi yani. Ben çocuğumun Dicle Nehri'nde bulunmasını ifade ediyorlar basın şeylerinde. Dicle Nehri'nde değil, Narin'in bulunduğu bölgede bir
Evet, değerli dostum İlyas Akengin. Bu ortaya çıkınca işin rengi biraz değişti. Aynı derede yine suyun içinde kalmış bir herhalde cinayet dememiz gerekiyor. Aydınlanmamış, üzerine gidilememiş ve adama sus kurcalama demişler. Şimdi bu <laughs> siz bu kadar yıllık adliye muhabirisiniz. Bu işleri biliyorsunuz. Herhalde burada rastlantıdan söz etmek çok kolay olmaz. Ne diyeceksiniz?
Enver Aysever, tabii ki babanın anlattıkları normal şeyler değil. Bu ölüm şeklinin